Değerli basın mensupları, hepinize saygılar sunuyorum. Burada Harbiye'de İlk Umut Konteyner Kent'in önündeyiz. Buraya gelme sebebimiz, biz Sayın İmamoğlu ve diğer siyasi tutukluların, pırıl pırıl gençlerimizin haksız tutuklamalarının sona erdirilmesi ve tahliye edilmelerini sağlamak ve erken seçimin bir an önce getirilmesini sağlamak için imza kampanyası başlattık. Gençlik kollarından arkadaşlarımız bu konteyner içinde imza kampanyası için çalışmalarını sürdürürken bu imza kampanyasını burada yapamayacakları bildirildiği gibi konteynerde yaşayan depremzedelere de şöyle bir mesaj gelmiş. Merhaba kent sakinleri, siyasi partiler için kente imza toplamak yasaktır. Herhangi bir parti için kent içinde imza verenler ve imza toplayanlar tespit edilirse çıkışları yapılacaktır. Yani imza verenleri konteynerden atma tehdidiyle bulunmuşlardır. Valla kusura bakmayın, bu konteynerlar sizin babalarınızın çiftliği değil. Depremzedelere bir yılda ev sözü verdiniz. Neredeyse 2,5 yıl geçti ve bunu yapmadığınız halde sadece imza atmaktan bu kadar korkuyorsunuz ve insanları konteynerden atma tehdidinde bulunmak kimsenin haddine değildir. Ama AK Parti kendi siyasi faaliyetleri için, kongreleri için, mitingleri için bütün konteyner kentlere mesaj atıyor, araba gönderiyor. Gelmeyenleri de kendi siyasi faaliyetlerde bulunmayanları da ayrı bir tehditte bulunuyor. Artık AK Parti saçmalıklar dağı oldu. O kadar büyük saçmalıklar içerisinde bulunuyor ki gerçekten bir an önce kendilerine gelmeleri lazım. Bu şekilde meşruiyetlerini yitirmişler. Bir siyasi iktidar hukuk dışına çıkarak kendi siyasi iktidarını korumak için bu tür saçmalıklara başlarsa meşruiyetini yitirmiştir ve erken seçim zorunlu hale gelir. Biz hem kent içinde oturan, konteyner kent içinde oturan vatandaşlarımızın bütün bugüne kadar hangi partiye oy vermiş olursa olsun vicdan sahibi bütün vatandaşlarımıza kampanyamıza destek vermelerini çağırıyoruz. Mutlak surette imza versinler. Bunun hiçbir suçu yok. İmza vermek ne zamandan beri suç? Burada bir haksızlığı, bir vicdansızlığı, bir cuntanın yönetimine karşı bir karşı duruş sergiliyoruz ve bütün halkımızı buna davet ediyoruz.